İstanbul'da Şişli'de yer alan Tezveren Baba Türbesi, Anadolu'nun manevi mirasında önemli bir yere sahip olan, halk arasında dileklerin kabul olduğu inançlı bir ziyaret noktasıdır. Anlatıya göre Tezveren Baba ayakları olmayan ve bu sebeple ellerine takunya geçirerek dolaşan bir kişi. Kimleri, Tezveren Baba'nın takunya seslerinin bugün dahi duyulabildiğini iddia ediyor. Rivayetlere göre Tezveren Baba, hayatını ihtiyaç sahiplerine yardım etmekle geçiren, cömertliğiyle tanınan bir velidir. Türbeyi ziyaret edenler, özellikle sağlık, bereket ve iş dilekleri için dua eder, gönülden niyet ederler. Ziyaretçiler, buraya geldiklerinde yalnızca bir dilek kapısına değil, aynı zamanda iç huzura açılan bir mekana adım attıklarını söyler. Kısacası, Tezveren Baba Türbesi, hem tarihi hem de manevi yönüyle Anadolu'nun inanç dünyasında özel bir yere sahip, ziyaretçilerine huzur sunan bir durak niteliğindedir.